Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Instagram hesap silmeyi yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Öncelikle Instagram'a giriyoruz. Profilimize giriyoruz arkadaşlar. Daha önceden söylediğim gibi arkadaşlar, ben daha önceden hile yapmıştım bu hesapta. Takipçi hilesi. O yüzden takip ettiklerim bu kadar fazla. Uzun zamandır ben bu Instagram'a girmiyorum ve ihtiyacım yok. Kapatmak istiyorum ben bu Instagram'ı. Şimdi nasıl yapacağız? Hep birlikte izleyelim. Öncelikle 3 çizgiye tıklıyoruz. Yardıma tıklıyoruz. Yardım merkezi var. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Hesabınızı yönetme var arkadaşlar. Oraya tıklayın. Hesabınızı silme var. Hesabımızı nasıl silerim diyor arkadaşlar. Hemen şunu tıklıyorsunuz. Burada size nasıl yapacağınızı söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada zaten size söylüyor nasıl sileceğinizi. Burada mavi yazılı olan yere tıklıyoruz. Bu kısa yolumuz arkadaşlar. Bizi direkt sayfaya yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, kullanıcı adımızla şifremizi girdikten sonra giriş yapıyoruz. Şimdi değil yapalım. Hesabını neden siliyorsun diyor. Herhangi bir şey size kalmış bir şey. Başka bir şey. Buraya şifrenizi tekrardan girmenizi isteyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifreyi tekrardan girdim. En aşağıda kırmızı kutucuğun içinde hesabımı kalıcı olarak sil var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Emin misin diyor. Eminiz dedik. Hesabın kaldırıldı. Ve bu şekilde arkadaşlar Instagram hesap silme bu şekilde oluyor. Like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.